Burası ya.
Ev açık ki acaba? Kimse var mı acaba?
Bir satış sitesinde kiralık olarak dört bin beş yüz Türk lirasından ilana konulan dairenin fotoğrafları ise ilanı görenlerin tepkisini çekti. Art arda sıralanan görsellerde evin metruk binadan farksız olduğu, kapı ve pencerelerinin kırık olduğu görüldü. Ayrıca tuvalet dahil evin her noktasının bakımsız olması da ilanı görenlerin dikkatinden kaçmadı. Öte yandan ilanın açıklamasında iki artı bir daire olduğu belirtilirken, dairenin sadece bekarlara verileceği ve evde kalacak kişi sayısının fark etmeyeceği belirtildi.
Ev nerede tam olarak acaba görebilir miyiz?
Süleymaniye Camii'nin orada. Yalnız aile için olmaz orası, söyleyeyim sana.
Neden?
Hacı yani çok eski ya, adam gibi ya.
He.
Ben oraya yazdım ya, şimdi aileler gelip bir şey yapmasın çünkü aile hakaret olur orası.
E, aile olmuyorsa o zaman normal vatandaşa da olmaz herhalde yani.
Belediye caminin önünde. Şöyle yirmi kişi olsun otursun mesela, işçiler mişler kalıyor ya fabrikalarda on beş yirmi kişi.
Evet.
Ya ben öylelerine vereceğim ben orayı, anladın mı?
He, anladım. Arkadaşıma ev lazımdı. Biz öyle sahibinden ev baktık. Sonra burayı gördüm. Ben de dedim herhalde şaka yapıyorlar yani. Böyle bir şey yok herhalde. Sonra inanmadım. Az önce emlakçıyı aradım. Evin burada olduğunu söyledi. Gelip eve baktık. Yani bu evde köpek bağlasan durmaz maalesef. E, fabrika işçilerine falan veriyorlarmış. Onlar da insan değil herhalde. Öyle dediklerine göre. Şaka gibi ama yani gerçek. dört bin beş yüz liraya bu ev. Buyurun.